Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilen üst yapı çalışmaları ulaşım hizmet ağını iyileştirirken vatandaşlar tarafından da memnuniyetle karşılanıyor. Bu kapsamda bir süre önce Pazarcık'ta 5 mahallede toplam 11 kilometrelik arteri sıcak asfaltla baştan sona yenileyen ekipler Narlı Mahallesi'ne bağlı Atatürk Caddesi'nde tamamlamıştı. Narlı ile beraber toplamda 16 mahallenin aktif olarak kullanıldığı arterin yenilenmesi ulaşım standartını önemli ölçüde yükseltti. Cumhuriyet, İsmet Paşa ve Bahçelievler mahallelerinin muhtarları yapılan çalışma dolayısıyla Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'e teşekkürlerini ifade etti.
Burada şu anda Narlı Cumhuriyet Mahallesi, Bahçelievler ve İsmet Paşa Mahallesi'ni birbirine bağlayan Narlı ana merkezi dediğimiz Atatürk Caddesi'nin sıcak çalışma asfalt çalışması yapılmıştır. Hayrettin Güngör Bey'e yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ederiz.
Geçen hafta Narlı Atatürk Caddemizin asfalt çalışması yenilenmiştir. Bundan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Hayrettin Güngör'e mahallem ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Allah razı olsun. Şu durumda bu Atatürk Caddesi'nin yapılması 3 mahalleye, Cumhuriyet Mahallesi, Bahçelievler ve İsmet Paşa'ya aynı anda hizmet vermekte. Bu yol 3 mahalleye hitap ediyor. Çalışmalarından dolayı öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Çok duyarlılar. Ne zaman kapılarını çalsak ellerine geldiği imkanlar doğrultusunda bize yardımcı oluyorlar.